Merhaba değerli öğrencilerim. Hepinize tekrar sınavınızda başarılar diliyorum. A Y T sınavındaki sekizinci soruyla ve devamıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Farklı güzel sorular olsun istiyorum. Değerli arkadaşlar, doğru akım üreticine bağlanan sığaçlar devam eden akıma izin vermez. Statik olarak yüklenir diyoruz. İç direnci önemsiz pillerle kurulu devrelerde özdeş sığaçların yükleri Q X, Q Y, Q Z nasıl sıralanır? Şıklarımızı vermişiz. Yük neydi arkadaşlar? Güveç formülüyle buluyorduk. Hatırladınız değil mi? Dikkat ederseniz özdeş sığaçlar dediği için C'leri aynı. O zaman potansiyel farkı bulursak yükü de bulmuş oluruz. Doğru mu? O zaman bütün sığaçlara C'yi yazayım arkadaşlar. Sığ değerleri C kadar. Problem yok. Düşen potansiyel fark bu voltmetre gibi çalışacaktır arkadaşlar. Çünkü devam eden akıma izin vermemesi demek doğru akımda kondansatörün voltmetre gibi davranmasını sağlayacaktır. O zaman da ne yapacağız arkadaşlar? Bakın isterseniz rengimizi bir tık değiştirelim. X kondansatörünün uçları arasında hemen kutuplamayı yaptığınız direkt on voltu kullanır arkadaşlar. Başka eleman yok çünkü. Ancak Y için baktığınızda arkadaşlar kondansatörün uçlarına dikkat ederseniz dirençler bağlanmış. Hemen voltmetre gibi ayırdım onu. Pilden dolayı yirmi voltu direkt alamaz çünkü yanında seri olarak iki ohmluk bir direnç var. Dirençler arkadaşlar devreyi tamamlayan pozisyonda olduğu için normal ohm yasasına göre çalışır. yirmi volt üç artı ikiden beş ohm, dolayısıyla dört amperlik akım gelir. dört amperlik akım devam eder arkadaşlar. Bu durumda kondansatörümüz hemen artı eksi kutuplanır ama potansiyel farktan dolayı. Mesela kondansatörün bir ucuyla diğer ucu arasında dört çarpı üç çarpı dört çarpı üç eşittir on iki voltluk bir potansiyel fark oluşur. Niye? Direncin uçlarında oluşan potansiyel fark kondansatörün de uçlarındadır. Voltmetre gibi olur dedik mi? Oradan değerlendirebiliyorsunuz. Doğru mu? Doğru. Üçüncü şekle geçiyorum arkadaşlar. Yine pilimiz bu sefer yirmi beş volt. Kondansatörümüz voltmetre gibi düşünürseniz arada bakın gördünüz mü? Bu durumda yine renk değişikliği yapayım. Görüntü daha şık olsun. Burada arkadaşlar kondansatörü devre dışı tutarsanız daha isabetli olur. Buradan gelecek akım bir artı dörtten beş ohmluk üst kol direnci olur. Voltmetre hiç, yani kondansatörü hiç görmeyin. O zaman buradan beş amper gelir. beş amper devam eder. üç artı ikiden yine yirmi beşe tamamlamak için arkadaşlar beş amper gelir. beş amper devam eder. Bu durumda da arkadaşlar az önceki kültürü yine kullanıyorum. Kondansatörün bakın e, gelen taraftan konuştuğum zaman beş çarpı birden arkadaşlar beş voltluk potansiyel fark bir ohmluk direncin uçları arasında var. beş üçün on beş, üç ohmluk direncin uçlarında da on beş voltluk potansiyel fark var. O zaman Z'de arkadaşlar Değerlendirme yaparken Z'ye düşen potansiyel fark ikisinin farkı kadar olur. Yani on voltluk potansiyel fark düşer. Kutuplamayı da merak edenler için yazabilirim arkadaşlar. Şu taraf artı, bu taraf eksi olur. Tamamlayıcı olarak değerlendirmek zorundasınız. Merak edenler için. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bakın şimdi Q X arkadaşlar on volt çarpı C oldu. Q Y ne oldu arkadaşlar? on iki volt çarpı C. Q Z ne oldu arkadaşlar? Yine on volt çarpı C oldu. O zaman değerlendirmeye dikkat ederseniz Y büyük X eşit Z. Var mı öyle bir şey arkadaşlar? Y büyük X eşit Z. Evet. C şıkkında olduğunu görüyoruz. Gayet güzel. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Bir e, indüksiyon, elektromanyetik indüksiyon sorusu. Yatay sürtünmesiz yalıtkan düzleme yerleştirilen ferromanyetik çekirdekli bobinler şekildeki gibi yerleştirilip K bobini sabitleniyor. Yani K bobinin hareket etme kabiliyeti yok diyoruz. Reosta sürgüsü ok yönünde çekilirken, ok yönünde çekilirken aşağıdakilerin hangileri gerçekleşir? Çok güzel bir çalışma. Bakın pilin yönünü işaretledim arkadaşlar. Pilden dolayı oluşacak akımı gösteriyor. O zaman devrenin akımı normal şartlarda bu şekilde, doğru mu? Bu akımdan dolayı oluşan manyetik alan sistemde nasıl olur arkadaşlar? Sağ el kuralını bobinde uyguladığım zaman şunu görme şansınız oluyor. Bakın şöyle bir manyetik alan, diğerini de etkileyecek şekilde çiziyorum ki arkadaşlar sıkıntı olmasın. Bakın manyetik alan şu şekilde devreyi dolanıyor. Gördünüz mü? Evet, bu devrenin oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar. Bu şekilde K bobini L'yi de etkilemiş oldu. Bu bir elektromıknatıs formatı oldu K bobini için baktığınız zaman. K için arkadaşlar burası çıkış olduğu için N kutbu, burada S kutbu gibi davranır diyoruz. Bu bir elektromıknatıs tasarımı yakaladık. Şimdi arkadaşlar diğer uygulamaya bakalım. Onu da renk değiştirerek yapmakta daha büyük fayda var arkadaşlar. Şöyle düşünüyoruz. Dikkatle bakalım. Ohm yasasını uyguluyorum. V eşittir I çarpı R. Dikkatle bakın şimdi arkadaşlar. Pilin gerilimi değişmedi. Sürgüyü ok yönünde çekerseniz burası kullanılmayan yer, burası kullanılan yer arkadaşlar. O zaman R bir ne yapar? Burada I çarpı R bir diye düşünün. R bir ne yapıyor? Artıyor. O zaman akım ne yapar? Azalır. Arkadaşlar bu devrede dikkat edin. Akım azalıyorsa sistem öz indüksiyon oluşturur ve öz indüksiyon akımı azalan akımı artırıcı yönde oluşur. I öz diye yazıyorum. I özden dolayı oluşacak akım da arkadaşlar mevcut akımla aynı yön oldu. Azalanı desteklemiş oldu. Doğru mu? O zaman A bir ampermetresi üzerinde oluşacak ekstra akımımız nedir? Öz indüksiyon akımı. Peki hangi yönde geçiyor? Artı yönde geçiyor. Yukarıdaki ok işaretine dikkat edin. O zaman bir numara doğru oldu arkadaşlar. Anlaştık mı? Çok güzel.
Pilin olduğu yerde öz indüksiyon, pilin olmadığı yerde indüksiyon oluyordu. Bir kere onu da hatırlayarak eleme yapabilirsiniz. Hemen arkadaşlar devam ediyorum. Karşı tarafa bakıyoruz şimdi. Bir bobinden diğerine indüksiyonla alternatif akım dediğimiz fotoğraf, yani indüksiyonla akımın geçmesi olayı gerçekleşir. Bu bir çeşit transformatör aslında, doğru mu? Evet. A ikiden artı yönde indüksiyon akımı geçer. Bakalım doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Şimdi mevcut manyetik alan L bobini içinden bu şekilde geçiyor. Peki devrenin akımı azalınca manyetik alan ne yapar? Azalır. Sistem ne yapar o zaman? Azalan manyetik alanı artırıcı davranacak şekilde B indüksiyon oluşturur diyoruz. Tabii B indüksiyonun bu şekilde oluşması arkadaşlar ne olacaktır? Buranın giriş olduğunu, yani buranın S, buranın N olarak tanımlanması gerektiğini ortaya koyar. Doğru mu? B indüksiyona göre yeniden manyetik tepkileri ortaya koymuş olduk. Peki B indüksiyon böyle olursa sağ el kuralından elimizi yerleştirdiğimiz zaman I indüksiyonun yönünü de bu şekilde belirledik. Doğru mu? Peki indüksiyon akımının yönü ne oldu arkadaşlar? A ikiden indüksiyon olarak artı yönde geçer. O zaman bu da doğru oldu. Çok güzel. Bir üçüncü madde, enteresan güzel bir madde. L bobini eksi yönde harekete geçer. L bobinini serbest bıraktık, öyle ifade ediyoruz. Dolayısıyla K bobini L bobinini elektromıknatıs olarak baktığımız zaman bobini ne yapar? İter mi çeker mi bu durumda arkadaşlar? Bu olaydan dolayı N S, S N olarak tanımlandığı için harekete geçeceği yön elbette eksi yön olacak arkadaşlar. Yani çekmek isteyecektir. Anlaştık mı? Çok güzel. Yani bu olayın ekstra durumu bu. Her üçü de doğru olduğu için arkadaşlar E şıkkını işaretleyebiliyoruz. on numara bir soru arkadaşlar. Bakalım. Hemen on numara sorumuzu görelim ve çözelim istiyoruz. Alternatif akım R L C devresinde ait R L C'sine ait akım gerilim zaman grafiği yukarıda verilmiş görüyorsunuz. Buna göre A C alternatif akım üreticinin frekansı artırıldığında veya veya azaltındığında veya azaltıldığında devrenin empedansı nasıl değişir? Empedans neydi arkadaşlar? Z eşdeğer direnç dediğimiz olay, doğru mu? Şimdi önce şey grafikten acaba devrenin ilk pozisyonu nasıldır onu anlamamız gerekiyor. Grafiğe baktığınız zaman akım sıfırken gerilim de sıfır. Akım maksimum olunca gerilim de maksimum. Dikkat ettiniz mi? Akım sıfır, gerilim sıfır. O zaman akımla gerilim aynı fazdı. Yani faz açısı ne? sıfır derece. Bu şu anlama geliyor o zaman. X L ile X C eşit demektir. Yani bu devre rezonans halindedir. Doğru mu? Rezonans halindeki bir devrede arkadaşlar şunu yakalayacaksınız. R rezistansı böyle çizdiniz. X L bu şekilde, X C bu şekildedir. Doğru mu? Empedansınızı çizdiğiniz zaman Z şöyle midir? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. X L'niz nedir? W L'dir. Yani iki pi F L olarak yazıyoruz. Doğru mu? Yazıyorum hatırlatmak amacıyla arkadaşlar. X C de nedir? bir bölü, şurayı hemen düzenleyeyim.
Evet. Arkadaşlar bir bölü W C. Dolayısıyla bir bölü iki pi F C'dir. Doğru mu? Doğru. O zaman şunu anlıyoruz. Frekans değiştiğinde arkadaşlar, frekansı artırsanız da azaltsanız da değiştiğinde ne olacaktır? X L de değişecek, X L de ama ters değişecekler. Biri artarken diğeri azalacak. Şekle dikkat edin. Biri artarken diğeri azaldığında Z ilk durumda ne kadardı arkadaşlar? Empedans R kadardı. X ile X Y birbirini yok etmiş idi. Frekansı değiştirdiğinizde arkadaşlar, ister frekansı artın, ister azaltın, empedans yukarı ve aşağı sarkacak ve bileşke oluşturacak. O yüzden ne olacaktır arkadaşlar? Her ikisi için de artar olmak zorunda kalacak. Dolayısıyla cevabınız A şıkkı olacaktır. Anlaştık mı? Çok güzel. Devam edelim. Değerli arkadaşlar, on birinci muhteşem sorumuz. Şekilde bir ve iki nolu evleri besleyen trafo yüzde seksen verimle çalışıyor. Evlerde özdeş lambalardan ikişer tane şekillerdeki gibi çalıştırılıyorsa, özdeş lamba diye de not düşmüşüz. Bir nolu evin A bir ampermetresi sekiz amperi gösteriyor. Hemen üzerine yazalım onu arkadaşlar, unutmayalım sonra. Gösteriyorsa trafo girişindeki A ampermetresi kaç amperi gösterir? Sarım sayıları gerçek değerleriyle doğru orantılıdır demişse o zaman sayacağız. Bunu da ne yapıyoruz bakın. Giriş taraf, e, giriş bölümünde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş sarım var. O zaman buraya beş N voltajını da beş V desem direkt. Bir daha sarımla gerilim doğru orantılı olduğu için verime bakmaksızın. Evet, bir nolu evdeki sarım ne kadar? bir, iki, üç, dört sarım. O zaman dört V diyorum. iki nolu evimizdeki sarım bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman da altı V'lik gerilim diyebiliriz buna. Doğru mu? Doğru. Değerli arkadaşlar, verim dediğimiz şey neydi? P çıkış bölü P girişti. Doğru mu? Çok güzel. Bu durumu dikkate aldığınız zaman güç skaler olduğu için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz burada bakın. Akımlarla ilgili değerlendirme yapabilmek için. Önce şu e, evlerimizdeki durumu görelim. dört V'lik gerilime karşılık evde dirençlerimizi R R olarak alalım. Lamba dirençlerimizi arkadaşlar bize yardımcı olsun. O zaman paralel oldukları için evde ne oldu? iki R, R bölü iki mi oldu R R'den? R bölü iki çarpı akım sekiz amper mi? O zaman V eşittir arkadaşlar R oldu sayısal anlamda. Böyle bir eşitlik çıktı karşımıza. Doğru mu? Şimdi bu kenarda dursun elimizde.
Şimdi ikinci devredeki A ikiyi bulmak istiyorum. Ona ihtiyacım olacak benim. Nasıl buluyorum şimdi bakın. altı V'lik gerilim eşittir. Yani tabii etkin gerilimleri buluyoruz arkadaşlar. I iki çarpı iki R'lik direncimiz var. Seri çünkü bunlar. Tabii seri evlerde normalde lambalar seri bağlanmaz. Ama burada seri bağladık. Lamba olduğu için sorun değil. Ama birini söndürseniz diğeri de söner. Onu da biliyorsunuz değil mi? Bu durumda arkadaşlar altı V altı çarpı V yerine R yazarsam I iki çarpı iki R'den I ikinin arkadaşlar üç amper olduğunu rahatlıkla bulduk. Doğru mu? Doğru. Şimdi geliyoruz verim kısmını sonlandırmaya arkadaşlar. Bakın, yani işlemleri yapmaya. Giriş akımını bulacağız ama şöyle yapacağım o zaman. Verim yüzde seksen ise sekiz bölü on mu oluyor? Eşittir. Çıkış güçleri skaler olduğu için direkt toplanır. Çıkış güçleri ana akımlara ve gerilimlere bakıyorsunuz. O zaman bir numaralı evin çıkış gücü ne kadar? Yani evin normal güç harcadığı güç dört V çarpı ne kadar? sekiz amper. Artı iki nolu evimizin arkadaşlar altı V çarpı güç V çarpı I idi, hatırladınız değil mi? V I P'den hatırlıyorsunuz. Ben hatırlatmamı şöyle kenarda yapayım. altı V çarpı akımı ne bulduk? üç bulduk arkadaşlar. Bölü giriş gücümüzde arkadaşlar beş V'lik voltajımız var ama akımımızı bilmiyoruz. I olarak yazdım. Bu durum arkadaşlar sonlandırmak için mücadele edersek bakın V parantezini alırsınız, V'leriniz gider. Buradan arkadaşlar beş ile onu sadeleştiriniz iki yaptı. iki ile sekiz dört kaldı. Buradan arkadaşlar akımınız yani girişteki ampermetredeki akımımız ne kadar olur? otuz iki, elli, elli bölü dörtten on iki buçuk amper çıktı. Yani cevabımız A şıkkı oldu. Harika bir soru ve çözüm diyoruz. Burada arkadaşlar bir de amacım konuyla ilgili bir hatırlatma da yapmak, tamam mı? Sınavda daha sade bir tarafından soru gelebilir. Evet, on iki numaralı sorumuz. O'dan geçen düşey mil etrafında yatay düzlemde bakın durgun çubuğa, diğer ucundan yatay sabit büyüklükte sürekli çubuğa dik F kuvveti uygulanıyor. Tabi vektörellik olarak yönü ne yapacak? Kuvvetin değişecektir. Aşağıdaki niceliklerden hangileri zamanla sabittir? Arkadaşlar O noktası etrafında bu çubuğun boyunu ne alalım? L kadar ya da D kadar alabilirsiniz. Doğru mu? Doğru. Bu durumda arkadaşlar bunu çevirdiğiniz zaman başlangıçta e, durgun olduğu için açısal hızımız da sıfırdır. Çizgisel hızınız da sıfırdır bir ucu için konuşsak. Doğru mu? Doğru. Çubuğu etkileyen tork. Tork vektöreldir arkadaşlar. Torku nasıl yazıyoruz biz? F çarpı D. Burada aslında vektörel bir çarpım söz konusudur. Torkun yönü sağ el kuralıyla bulunur. Dolayısıyla çubuğu etkileyen tork deyince hem yön hem büyüklük olarak bakacağız. Kuvvetin arkadaşlar Yönü sürekli değişecek ama kuvvet çarpı dik uzaklık dediğimiz zaman torkun yönü burada sağ el kuralından noktaya denk gelir. Doğru mu? Sayfaya dik dışa doğru olur. Ve kuvvetin büyüklüğü zamanla değişmiyor. Dik uzaklığın da büyüklüğü zamanla değişmiyor. Dolayısıyla torkun da büyüklüğü zamanla değişmez. Yönü de sağ el kuralından düzleme dik olduğu için o da değişmez. O zaman bir numara kesinlikle sabittir diyoruz. Açısal hız. Açısal hız başlangıçta durgun olduğu için sıfırdır. Az kuvvet uygulandıkça dönmek zorunda kalacak, hızlanmak zorunda kalacak. Doğru mu? Sürekli dönüş hızı da bunu ne yapacaktır arkadaşlar? Mecburen artacaktır. Dolayısıyla bunu iptal ediyoruz. Sabit kalmaz. Açısal ivmeyi nasıl buluruz? Tork eşittir arkadaşlar. I alfa idi. Onu da şöyle bir düzenleyeyim tekrar. Şöyle yapıyorduk. Hatırladınız mı? Bu durumda arkadaşlar I eylemsizlik momenti. Çubuk dönerken eylemsizlik momenti değişmez ki. Eylemsizlik momenti değişmez. Peki torkunuz ne? Sabit. O zaman açısal ivmeniz de sabit. Açısal ivmenin yönü de doğal olarak açısal hızdaki değişime bağlıdır. Ee, arkadaşlar ama tork sabit olduğu için yönüyle de eşleştirdiğiniz için yönü de sabit kalacaktır. Dolayısıyla açısal ivme de sabit olarak kalır ve korunur. Açısal momentuma bakıyorum şimdi. Onu da live'dan yapıyorduk, hatırladınız. Bu durumda arkadaşlar şu var. Eylemsizlik momenti ya da eğitim torku değişmiyor. Ama açısal hız arttığı için açısal momentum da ne yapar? Artar arkadaşlar. Dolayısıyla olmaz. Cevabımız bir ve üç olacak. Var mı şıklarımızda? Var arkadaşlar. Devam ediyorum. on üç. İdeal bir çift yarık yani Young deneyinde P noktasında üçüncü aydınlık saçak oluşuyor. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa P noktasının üçüncü karanlık saçak olması mümkün değildir diyor. Arkadaşlar şu mesafe burasının ne olmasını istiyor, vermiş başta üçüncü aydınlık saçak olduğunu söylüyor. Peki burada önce şunu hatırlatmakta yarar görüyorum arkadaşlar. En güzel şey acaba yorumu da ona göre değerlendireceğim. Bunun biliyorsunuz e, aydınlıklar sıfırdan başlıyordu. Sıfırıncı aydınlık, birinci karanlık K bir. Dolayısıyla A bir, K iki, A iki, K üç, A üç şeklinde gidiyor. O zaman böyle baktığınız için arkadaşlar değerlendirmelere dikkat edin. O zaman karanlık üç nerede kalıyor? Merkez doğrusuna yakın olan pozisyonda kalıyor. Doğru mu? O zaman saçakların, eğer saçaklara göre konuştuk, saçakların genişlemesi lazım. Saçak genişliğini yorum kafadan yapabilirsiniz ama formülleri kullanmanızda mantık olabilir. L, lambda bölü D çarpı N ortam diye yazabiliyorduk. Doğru mu? Bir de dalga boyu lambda çarpı F ışık için C'ye eşitti. Doğru mu? Bunu da hatırlatalım. İhtiyacımız olacak birazdan yorumlarken. Şimdi bakın değerlendirmeye devam ediyorum.
Kaynak eksi y, y yönünde biraz çekilirse. Arkadaşlar kaynağı eksi y yönünde çekersem o zaman A sıfır yukarı doğru kayar. Biraz A sıfır kayınca K üçün de biraz yukarı kaymasıyla bu mümkün müdür? Mümkün değildir. Evet, bu mümkündür arkadaşlar. Bu mümkün olabilir. O yüzden buna artı koyuyorum. Ekran fanttan uzaklaşırsa, ekranın fanttan uzaklaşması L ile ilgili bir olaydır. L artarsa delta X artar. Saçaklar genişlerse K üç biraz yukarı çıkacağı için bu da mümkündür arkadaşlar. Frekansı daha küçük ışık kullanılırsa, frekansın küçülmesi ışık hızının yani ışık süratini değiştirmez. O zaman dalga boyu büyür. Dalga boyu büyürse saçaklar genişler. Bu da mümkün olur arkadaşlar. Kaynak eksi x yönünde çekilirse, kaynak eksi x yönünde çekilirse kaynak uzaklaşır. Kaynak uzaklaşırsa arkadaşlar, hani uzaklaşıyor ama dikkat edin saçak genişliği formatında bir değişiklik olmuyor. Bu sadece parlaklığı etkiler arkadaşlar. Saçakların yerlerini değiştirmez. Aslında diğerlerini bilmiyorsanız bile bütün maddeleri okuyun. Belki de bunu görüp diğerlerini yorumlamaktan kurtulacaksınız. Doğru mu? Doğru. Yarıklar arası bölüm kaldırılırsa, bakın en sert maddelerden birisi bu. Yarıklar arası bölümün kaldırılması arkadaşlar çift yarık deneyini tek yarığa çevirir. Orada bizim yol farkında çift yarık için neydi yol farkımız arkadaşlar? K ya da K eksi bir bölü iki lambda diye yazıyorduk. Bu çift yarık için arkadaşlar. Tek yarık için baktığım zaman da yol farkı eşitliğini yazarken K artı bir bölü ikiye K lambda diye alıyorduk. Buna da tek yarık diyorduk yol farkı düzenlemesinde. Burada şimdi bakın çift yarıkta üçüncü aydınlık direkt K lambda, üçüncü lambda. Onu direkt e, yol farkının yerine koyduğunuz zaman şuna yol farkı, şurayı bir düzenleyeyim yanlış anlaşılmaya neden olmasın arkadaşlar. Şurası yol farkı. Yol farkı üç lambda yerine koyarsanız bu sefer de K lambda üçüncü karanlığa gelir. Üsttekiler aydınlıklar, alttakiler karanlıkları ifade ediyordu. Hatırlatmak için yazdım arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru oluyor. Evet, gördünüz mü? Yarıklar arası bölüm kaldırılırsa çift yarık tek yarığa dönüyor. Üçüncü aydınlık üçüncü karanlığa dönüşmüş oluyor doğrudan. Bunu da görme fırsatı bulduk. Cevabımızı da bulduk arkadaşlar. Hemen evet, e, su dalgasında girişim sorusu arkadaşlar. Aynı fazlı özdeş K bir K iki noktasal kaynaklar tabanı düzgün dalga leğeninde çalışıyor. Oluşan su dalgalarının girişim deseni ve desen üzerindeki X Y Z girişim noktaları gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Güzel bir soru. Bu soru, böyle bir soruyu bekliyorum açıkçası. Olabilir desem evet yeridir. Güzel, sade bir sual.
Değerli arkadaşlar, desende dikkat edin. Kesin çizgiler tepeleri ifade ediyordu. O zaman bunlara tepe diyelim. Kesikli çizgiler çukurlara o zaman gösterecek. Kesikli çizgiler çizilmemiş, yani çukurlar çizilmemiş demektir. Doğru mu? Buna göre yorumlamanızı istiyoruz. A noktası o zaman çizilmeyen yerde gözükürse çukur artı çukurdur. Dolayısıyla çift çukurdur. Bu mantıklı ve makul. Y noktası düğümdür. O zaman arkadaşlar yani X için yaptığımız yorumu bunun için de yapıyorsunuz. Bakın bir taraftan kesin çizgi ama diğer tarafı boş. Dolayısıyla ne olacaktır? Biri tepe ise diğeri çukurdur. Evet, doğrudur. Yol farkı en büyük olan Y noktasıdır. Tabii Y noktası uzakta gözüküyor ama yol farkı kaynaklara olan uzaklıkları farkı demekti arkadaşlar. Yol farkına bakarken e, noktanın kaynaklara olan uzaklıklarına bakarak farkını alacaktınız. Y için arkadaşlar yol farkına bakarsam K birden uzaklığı bir, iki, iki buçuk lambda. K ikiden uzaklığı bir, iki lambda. Yarım lambda farkı var. Duydunuz? Peki X için bakalım. X için yol farkı bir, bir buçuk K birden uzaklığı, iki buçuk da K ikiden uzaklığı. O zaman arkadaşlar X'in yol farkı daha fazla çıktı. Gördünüz mü? O zaman bu madde kesinlikle yanlış oldu. Diğerlerine de usulen bakalım. Z noktası sıfırıncı karın çizgisi üzerindedir. Z arkadaşlar dikkat edin yol farkı sıfır olduğu için sıfırıncı dalga katar üzerindedir ya da karın çizgisi üzerindedir. Doğrudur. Kaynakların frekansı iki katına çıkarılırsa arkadaşlar lambda çarpı f'in V olduğunu biliyoruz. Frekans artarsa su dalgalarının derinliği değişmediği için hızı değişmedi kabul ediyoruz. Dolayısıyla dalga boyu ne yapar? Azalır. Dalga boyu azalırsa girişim desenini oluşturan en önemli şey dalga boyuydu arkadaşlar. Aradaki farkları o belirlediği için desenin en önemli elemanı dalga boyudur. O zaman dalga boyu küçülünce o zaman e, kaynaklar arasında e, katar ve düğüm çizgileri hep birbirine yaklaşacaktır. O zaman katar ve düğüm çizgilerinin sayısının artması beklenir doğal olarak. Evet, bunu da doğru kabul ediyoruz. Ama cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Değerli arkadaşlar, bir de bonus soru koydum. Merak eden arkadaşlarımız için. Bu sene beklentilerimden birisi de bu. Konusunu anlatırken de bahsetmiştim. Yüklü parçacıklar üzerindeki elektromanyetik kuvvetler, elektrik ve manyetik alan etkisinde oluşan kuvvetler demek istiyoruz. Nedeniyle cismin pozisyonunu, uzaklığını ve dönüşünü algılayabilme özelliğine sahip olan sensör uygulaması Lorentz kuvveti, Lorentz kuvveti ile bilinir diyoruz. Bu bir tanım, hatırlattım size. Üç boyut sistemi tasarlanmış görüyorsunuz arkadaşlar. Yerçekimi ve sürtünmelerin etkili olmadığı sistemde P anahtarı kapatılınca L'den bırakılan elektron manyetik alana girdikten hemen sonra üzerine etkiyen Lorentz kuvveti hangi yönde olur? Arkadaşlar Hemen şöyle yapalım bakın. Burada elektron arkadaşlar pili anahtarı kapattığınız zaman burası artı kutup, burası eksi kutup. O zaman bu plaka artı, bu plaka eksi oluyor. Elektron eksi eksi iter. Elektrik alan etkisiyle de ne yapacaktır? Burada elektrik alan bu tarafa olduğu için arkadaşlar elektriksel kuvvet elektrona sola doğru eksi x yönünde etki edecek. O zaman elektron bu tarafa doğru ne yapar? Hızlanır arkadaşlar. Elektriksel kuvvet buraya geldiğinde buna elektriksel kuvvet bu şekilde etki eder. Tabii bunun buraya geldiğinde bir de hız kazandığını görüyorsunuz. Doğru mu? Onu da şöyle yapalım. Bu tarafa doğru bir de hız kazandı arkadaşlar. Tabii hız kazanınca ve bir hızla manyetik alana girdiği zaman ona bir de manyetik kuvvet etki etmek zorunda. Sağ el kuralımı uyguluyorum bu sefer. Üçlü sağ el kuralında manyetik alanı düz dört parmağımı gösterirken tokat tekniğini kullanıyoruz. Elektronun hız yönünün tersini baş parmağımızla gösteriyorduk. O zaman avucumuz kime bakıyor? Bize doğru bakıyor. Avuç arkadaşlar oluşan manyetik kuvvetin yönünü ifade edecek. O zaman buna da F manyetik diyoruz. Dikkat edin şimdi kuvvetlere. Elektriksel kuvvet eksi x yönünde. Manyetik kuvvet artı z yönünde. O zaman hangi şık? Lorentz kuvvetinin özelliği neydi arkadaşlar? Elektriksel kuvvetle manyetik kuvvetin bileşkesi diyorduk buna. Doğru mu? O zaman arkadaşlar bu ikisinin vektörel bileşkesini aldığınız zaman hangi yönde olacaktır? Dikkat ediyorsunuz. Eksi x artı z var mı şıklarda? Eksi x artı z, C şıkkı. Değerli arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Gönlünüzde sınavlarınız olsun. Mutlu olun diye ümit ediyorum, diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.